Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölüm 8'i çekiyorum. Arkadaşlar size dünyanın en güzel sürprizini söyleyeceğim. Biliyorsunuz geçen bölüm arkadaşlar Netherite bulamamıştık. Netherite bulamamıştık. Üzülmüştük. Ama arkadaşlar size sürprizim var. Tabii bunu söyledim. Sürprizim var dedim. Siz tabii anladınız hemen. Netherite buldum abi. Video dışında ben neydi aradım bayağı. Kazmam da kırıldı. Demir kazmam kırıldı. Elmas da aradım var. Elmas da buldum. Bilin elmas kaç tane? Abi 18 tane. Bak hile yapmadım. Zaten biliyorsunuz ben geçen bölümlerde söylemiştim. Bakın 18 tane. 18 tane abi. 26 tane de netherite buldum. Yani netherite parçacığı. Böyle arkadaşlar. Böyleydi. Şimdi nasıldı? Ben bakacaktım ya. Video dışında bakacaktım. Neydi? Netherite külçesinin nasıl yapıldığına. Bu arada da bakın topladığım taşlar da şunlar şöyle. Böyle işte. Böyleydi arkadaşlar. Nether'da bayağı aradım. Buldum en sonunda. İşte böyle arkadaşlar. Şu yandan nasıl yapılıyordu? Netherite nasıl yapılıyor abi? Altınla yapılıyor muydu ya? Altınla mı ne yapılıyordu? O. Ana altınla yapılıyormuş. Altınla arkadaşlar böyle. Yapalım. Ama üstümüzde yer yok tabi. Sizleri bir koyalım. Taşları koyacağım. Şöyle. Şöyle koydum şunu. Şimdi yapabiliriz. 6 tane. Bayağı iyi. Of, bu arada da bayağı çok şey. 35 tane neydi adı? Elmas bulduk. Yani 35 tane elmasımız oldu. 6 tane netherite ingot. 20 tane elmas şey neydi, altınımız kaldı. Ne elması ya? Elmas dedim yanlışlıkla. Şimdi şuraya Nether'dan çıkanları koyayım. Ben şimdilik şunları koyayım. Varsa diğer yana.
Şunları koy. Blaze şeyini koy. Şu tahtayı koy. Şu yayları da koyacağım. Şöyle şunları da koy. Ya şu kömürü şuraya tak işte. Şöyle. Hadi şimdi elmas kazma yapalım arkadaşlar. Ya elmas kazmamız vardı ama arkadaşlar biliyorsunuz ben sanırım şey olmuyordu ya. Yani öyle hatırlıyordum, ben videolarını falan izledim. Mesela bakın şöyle koyduğumuzda bize büyüleri, bir sürü büyü bastık biz buna. Büyüleri gidiyor. Bu yüzden yeni elmas kazma yapacağım. Yeni zırhlar yapacağım. Zırhımız da kırılıyor. Böyle. Hadi yapalım. <laughs> Abi hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve haydi. Hadi ya. Haydi bismillah. Yaptım. Şöyle. Pantolonu yaptım. Şapkayı yaptım. Bir de ne, ayakkabıyı yaptım mı? Tamam. 11 tane kaldı. Bir de kazma yapalım. Ama tabii şeyimiz yok. Aa şey var, tahtamız yok diyecektim de. Sopamız yoktu, tahtamız yok diyecektim bir de. Şöyle bir tane kazma yapacağım. Elmaslarım nerede? Heh. Kazma yaptık. Başka. Şimdilik şunlara basalım hele. Şöyle basalım netherite şeyleri. Bayağı iyi ya. Hepsine kırılmazlık basacağım bu arada arkadaşlar. Video dışı balık farmında kalacağım da arkadaşlar. 1.16'ya geçtim. Balık farmının değerini düşürtmüşler bayağı bir. Şöyle şunu yapalım. Şöyle şunu da, şunu da, şunu da. Ve bunu da abi netherite eşyalar.
Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi sizce de? Sizce de çok iyi değil mi? Abi simsiyah olduk lan. Bir de Elytra gitsek var ya. Mükemmel. Eski zırhlarım şimdilik ben koyacağım. Nereye koysam? Burası dolu. Şöyle şuraya koyalım ya. Evet. Şöyle koydum şuraya. Yeni kazmamız da hayırlı uğurlu olsun. Balık farmından bakacağım. Aa, bir de arkadaşlar ben video dışı yapmıştım biraz. Balık farmında kalmıştım. Nerede? Şuradaydı ya. Heh. Arayalım. İpeksi dokunuş hemen bulduk ya. Birincide ipeksi dokunuş vardı. Servet yok. Keskinlik değil. Verimlilik evet. Verimlilik kaç bu? Bana arkadaşlar verimlilik kaç? 5 lazım. Kırılmazlık da 5 lazım. Verimlilik 3. Ayazda yürüyen 2. Servet, ipeksi dokunuş. Kırılmazlık vardı da aynı burada. Nerede? Daha yeni burada kırılmazlık gördüm. Ayartma, ayazda yürüyen. Ha, kırılmazlık 3'müş. Ha, kırılmazlık 3 zaten. Ben de kırılmazlık 5 arıyorum ya. Tamir var mı tamir? Tamiri arıyorum. Şurada tamir olması lazım. Yok. Yokmuş. Attım zaten. Tamir arıyorum ya. Tamir yok mu abi? Au. Sanki tamir buldum sanki tamir. Tamir buldum ya daha aynı. Ah, tamir burada. Başka ne basacağız? Verimlilik. Bakalım kırılmazlık. Tamir, verimlilik, evet. Ben de verimlilik aldık diye biliyorum. Nerede? Yok ya.
Aa, verimlilik 4. 5 bulmalıyım. Bize verimlilik 4 olmaz. 5 lazım. Şey var ya. Verimlilik 4 var. Aa, 5. 5 buldum. Nerede o? Heh. Ya 4'müş. Diğeri de keskinlikmiş ya. Ya lütfen verimlilik 5. Verimlilik 5. Neredesin? Şu an ayazda yürüyen falan var. Abi verimlilik 5'miş bu. 3 saattir bakıyorum. Şöyle gidip basayım. İpeksi ama XP'm yeter mi? Yetmez ya. Kırılmazlığı falan basalım. Verimlilik. Ana yapamıyorum. Bunu yapabiliyoruz. Neyi basamadık? Verimlilik. Abi verimlilik en önemli ya. Arkadaşlar ben gideyim biraz adam öldüreyim. Bir XP kasayım sonra geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geldim de. Heh. Arkadaşlar 29 level oldum. Sizin için aradan bir saniye geçmiş olabilir ama benim için aradan bir iki gün geçti. Tam sayamadım. Aklımda da değil nedense. Sanırım 2 gün geçti. Evet arkadaşlar 2 gün geçti. Videoya devam ediyorum. En son şunu basacaktık. Yine 17 level oldum. Abi ben bunu niye almışım? Neyse arkadaşlar bayağı şey bastık. Netherite şeylere. Bu da çok güzel bir şey oldu. Şu çok seksi oldu ya. Yani bu çok seksi oldu. Neyse şunları şöyle koyalım. Şöyle. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu ne ya?
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ben de biraz yorgunum. Erken kalktım. Gerçi ben her gün erken kalkıyorum. Her gün saat 8'de kalkıyorum. Fantazi. <laughs> Lan lan lan. Enderman girdi. Enderman benim zırhıma vurdu piç. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar şey yaptık. Hatta ne yapalım? Elmas kılıç yapalım. Evet, elmas kılıç yapalım. Ve bunu da netherite yapalım. Şöyle netherite çevirelim. Tamam. Yine çok güzel oldu tabi. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Siz Terminator olarak karşılıyorum. Açıl. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendime çok seksi bir tane kazma yaptım. Çok da keskin bir tane kılıç yaptım. Şu eski tıfıl kılıcın yanında bu yani süper oluyor. Şu demir kılıç, şu yeni yaptığım netherite kılıcın yanında fıso trofuso kalıyor. Trofuso. Şöyle netherite setimle. Abi mükemmel. Ekran fotoğrafı alacağım. Nasıl alayım? Ha şöyle nasıl alayım ya? Şöyle alalım bence. Şöyle. Oğlum, oğlum. Oha. Ya. Şöyle üstten alalım ekran görüntüsü. Alsana. Heh, aldı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like, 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 like. Beni seviyorsanız like atın arkadaşlar.
Evet, <laughs> diyeceğim bu kadardı. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz, bir de paylaşırsanız, bir de like atarsanız çok mutlu olurum. Fazla uzatmayacağım bugün. Bir sonraki bölüm ebesine örekesine kadar uzatmıştım ve videonun bir dakikası onun için gitmişti. Hatta 2 dakikası benim uzatmam yüzünden gitmişti arkadaşlar. Böyle işte hep hızlı söylüyorum ya, bu ne ya? Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Lütfen kötü yorumlar atmayın arkadaşlar. Ben de günahım ya, ben de günahım. Üzülüyoruz arkadaşlar şurada. Ben o kadar emek veriyorum videolarıma. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın. Zıplaya zıplaya eğiliyorum. Şuna bakın, fantazi yapıyoruz. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Fazla uzattım tekrar. Diyeceklerim bu kadar. Hadi. Bay bay.